Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Supercell'in büyük güncellemesi olan gelenler de var. Şimdi hepsini gösteririm. Burada bir şey yok. Remodel Crow geldi.
With the fishes.
Maça da gireriz. Çok güzel olmuş bence. Ve yeni karakter gelmiş mi? Yeni karakter daha gelmemiş. Dükkanda deneyelim hatta sokak kıyafeti Max geldi.
Go, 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 go!
Aynı sadece ve oyun içinde artık el şükür konuşma gelmiş. Onları da deneyeceğiz. Arkadaşlar cidden çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Böyle göstereyim. Dükkanda işte beyaz Crow. Keşke alsaydım, bir zamanlar 80 taşım vardı. Biriktiririm, alırım belki. Yeni etkinlik süper şehir saldırısı gelmiş. Bunun olayını da anlatayım. Burada şehirler var gördüğünüz gibi. Şimdi robot yani dinozor bütün şehri yok etmeden biz robotu öldürmeye çalışıyoruz. Ben şöyle tekte bir gireyim, görev gelmiş. İlk maç ben bir maç Crow'la oynayacağım. Hatta Crow ben bu akşam 650 yaparım. Arkadaşlar gerçekten çok iyi. Ve şunlar da geldi, onları da göstereyim.
Don't mess with my crew.
Ben yani böyle Crow'a geleceğini biliyordum. Daryl'ın arkasından bakabilirsiniz. Oradan ben de oradan anladım. Buradan mermi geçiyor. Ama sen geçemiyorsun. Ben de öleyim de. Eksiğim, sıkıntı yok. Şurada üst taraf da değişmiş.
Let's settle this beef.
Eksiğim yok. Ve kupa yolu 50.000 oldu, 50.000. Bu ne ya? Kim yapabilir bunu? Kupa ligi mi? Kupa ligi aynı şey. Adı değişmiş. Geri alalım. Ben şu an kaç kupayım? 14.500 ben 15.000. Bayağı bir yıldız puanı aldım. Remodel Crow böyle. Çok güzel olmuş. İyi, ben şimdi benim öbür hesabımda Max var. Oraya geçeceğim, bakacağım. Evet arkadaşlar, öbür hesabıma geçti. Buradan Max var. Bakalım Max kaç, yani 80 taş. Max'i görüyorsunuz.
Çok olsun
Sorry, didn't see you there.
Güzel ama yani özel savaşçı mesela bir özel kaplaması var.
Turn it to max!
Ben zaten şey alacağım. Karanlık Mega Crow. Onda da baya değişiklikler olmuştur belki. Karanlık. Şimdi ben yine Police TV'ye geçeyim. Aslında burada da Crow var. Buraya da bakabiliriz.
Don't mess with my crew.
Bu hesap da çok iyi bir hesap. 24 karakteri var. Şöyle 3 bir efsane, 2 gizemli, 3 tane destansı. Şimdi ben bir yine burada da bir el atalım aslında. Güzel olur. Arkadaşlar bu güncellemeyi beğendiyseniz ve videoyu da beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. 62 abone olduk. Maç bulması zorlaştı tabi. Çünkü şu an oyunda acayip bir yoğunluk var. Ben maça girdiğimde bit başlatırım. Arkadaşlar daha demin oyundan attı. Kabul. Oyundan attı garip bir şekilde. Allah Allah. Tam maça girelim bakalım. Maça girdi.
Don't mess with my
Göstereyim şunları mesela. Bunlardan böyle geçemiyorsunuz ama mermisi geçiyor.
I'm walking here.
Oyun içi emojiler de böyle. Güzel mi? Ve süreli emoji kullanabiliyorsunuz. Ben onları ayarlarını yaparım ya. Crow'un hasarı azalmış galiba. Yok azalmamış. Bunu kapatayım. Bunları ayarlarım biraz sonra. Ultiyi dolduracağım. Elim çarpıyor ya. Aman. Ölecek zaten biliyorum. Ben ultiyi ayarlarını yapayım. Bakayım tamam. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Ya başkanım benim. Şimdi ben şunun ayarlarını yapayım.
Sleeping with the fishes.
Ultisine de bakalım, kutusunda değişiklik var mı? Bakalım. Evet. Attığı şeyler değişmiş, bir de arkasından zehir çıkıyor. Şimdi ben şunu ayarlayayım. Burası yeterli. Kaydet.
Don't mess with my crew.
İyi olmamış mı arkadaşlar? Havalı olmuş. Arkasında bir kedi deseni vardı. Detay videosu falan da gelir yani, ben büyük ihtimalle bulurum. Maç da atarım. Yeni karakter de gelir. Sezon 0 şey
Let's settle this beef.
Brawl Pass sıfırlandığında da 70'e kadar olacak.
Get out of here. I'm walking here.
Öldürün şunu.
Get out of here.
Aksesuarla. Bunda yok, pardon söz. Benim şeyde vardı ana hesap.
I'm walking here.
Karanlık ve Crow'u alırken de bir video atarım. Hani bir ay sonra falan alırım ben büyük ihtimalle.
You looking at me?
Ay yanlış yaptım.
I'm walking here.
Arada kaldım ya.
You looking at me? Hey, you hit me.
Arada kaldım. Şöyle zaferi de böyle oluyor. Güzel olmuş. Bir de şey şuradaki kazandığınız altta 3 10 yazılar büyümüş.
So
Bir değişen bir şey var mı? Kral değişmiş. Hem zaten değişmiş. Tiki kostüm gelecek. Şunlar da var. Burası paket. İşte bunun paketlerden alabiliyorsunuz. Zaten demişti bütün YouTuber'lar.
Şu güzel oldu, ben çok beğendim. Bir de sıcak bölge kalıcı olarak geldi, onun haberini vereyim. Bir el daha atalım, sonra videoyu Forest TV'ye geçip videoyu bitirelim. Ben deli gibi kasacağım Forest TV'de. Bir çıktı bana. Onu 20 yapacağım. 15.000 olacağım. Hepsini 600'e kasacağım. İşim çok benim daha. Buraya gel. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç. Hayır, çok arada kaldım. Herkes Crow almış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Crow da böyle. Çok iyi. Ben yine de söyleyeyim. Yine de söyleyeyim, çok iyi. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.